Cadı bir de. Bir de sarman kedisi vardı. Upuzun sivri şapkası sırtında sallanırdı örgülü kızıl saçları. Kedi marul marul maruldadı. Cadının ağzı kulaklarına vardı. Oturup da süpürgenin üstünde uçtuklarında rüzgarın önünde. Fakat nasıl üzüldü cadı ve kedi nasıl acı acı miyavladı. Çılgınca esen rüzgar düşürüverince şapkayı. "Aşağı, çabuk aşağı!" diye haykırdı cadı. Ve indiler bir çimliğe. Aramaya koyuldular şapkayı ama yoktu hiçbir yerde. Birden çalılıklar aralandı. Patiler tıpır tıpır yere dağıldı. Tam önlerinde tatlı bir köpek göründü. Şapka dişlerinin arasındaydı. Yere bıraktı şapkayı kibarca. Sonra hevesle başladı konuşmaya. Bu arada cadı şapkayı kapmıştı başına, sıkı sıkı takmıştı. "Akıllı köpeğim ben. Ama kaldım evsiz. Süpürgede yer varsa beni de yanınıza ister misiniz?" "Evet," diye haykırdı cadı. Köpek de süpürgeye tırmandı. Cadı süpürgeye bir dokundu. Hop! Kafile hemen havalandı. Uçtular tarlaların üstünden, geçtiler ormanların üstünden. Köpek keyifle salladı kuyruğunu. Eyvah! Birden fırtına koptu. Kahkahalar atıyordu cadı. <laughs> Sıkı sıkı tutuyordu şapkasını. Ama deli rüzgar bir esti, bir üfledi. Kızıl örgüyü tutan tokayı kopardı, sürükledi. "Aşağı, çabuk aşağı!" diye haykırdı cadı. İndiler bu çimenliğe. Aramaya koyuldular tokayı. Ama yoktu hiçbir yerde. Birden dallar sallandı. Kulak çınlayan bir çığlıkla yeşil bir kuş fırladı gagasında tokayla. Yere bıraktı tokayı kibarca. Eğdi başını, başladı konuşmaya. Ha, bu arada cadı tokayı kapmıştı, örgüsüne sıkı sıkı takmıştı. "Yemyeşil bir kuşum ben. Ama kaldım evsiz. Süpürgede yer varsa beni de yanınıza İster misiniz? Evet diye haykırdı cadı. Kuş süpürgenin ucuna kondu. Cadı süpürgeye bir dokundu. Hop! Kafile hemen havalandı. Uçtular sazlıkların üstünden, geçtiler derelerin üstünden. Kuş neşeyle şakıdı durdu. Eyvah! Birden fırtına koptu. Gökyüzünü ok gibi yarıp geçti. Birden çok sapa, ıssız yerlere geldiler. Cadı tokasına sıkı sıkı yapışmıştı ama değneği kayıp düşüverdi elinden. Aşağı! Çabuk aşağı! Diye haykırdı cadı ve yere bir çimenliğe. Aramaya koyuldular değneği ama yoktu hiçbir yerde. Birden bataklıkta sular fokurdadı. Sihirli değnek elinde bir kurbağa sıçradı. Sırılsıklamdı değnek. Kurbağa da ıslak. Yere bıraktı değneği kibarca. Sonra başladı vıraklayarak konuşmaya. Ha, bu arada cadı değneği almıştı, silip pelerinine kupkuru yapmıştı. Neşeli bir kurbağayım ben. Hem de tertemiz. Süpürge yiyen varsa beni de yanınızda ister misiniz? Evet dedi cadı. Kurbağa süpürgeye sıçradı. Cadı süpürgeye bir dokundu. Hop! Kafile hemen havalandı. Uçtular bozkırların üstünden, geçtiler tepelerin üstünden. Kurbağa sıçramaya başladı sevinçle. Süpürge bölündü ikiye. Aşağı düştü köpek ile kedi. Kuşa tutundu kurbağa. Onu da sürükledi. Düşüp yerde yuvarlandılar. Gidip bir batağa saplandılar. Cadının yarım süpürgesi daldı bir bulutun içine. Birden yeri göğü inletti bir kükreme. Zavallı cadıyı aldı feci bir titreme.
Ben ejderhayım. Tanıman gerek beni. Çayımın yanında cadı menüsü yiyeceğim şimdi. <laughs>
Hayır, diye haykırdı cadı. Uçtu, uçtu, yükseklere tırmandı ama ejderha peşini bırakmıyordu. Burnundan alevler saçıyordu. İmdat! Diye haykırdı cadı. Süzülerek Ayaklarını yere bastı. Etrafına bakındı durdu. Ama yardıma gelecek kimse yoktu.
Arkadaşlarım.
Ejderha yaklaştıkça yaklaştı.
Canım bu defalık da menüde patates olmasın.
Dedi ve yalandı. Ama tam hazırlanırken ziyafet sofrasına oturmaya, yanı başındaki hendekten müthiş bir canavar çıktı ortaya. Boyu uzundu. Kapkaraydı teni. Yapış yapıştı, tüylü tüylü tuhaf bir postla kaplıydı. Korkunç bir başı dönüyordu her ve bir kuş gibi kanatlıydı. Hele konuşmaya başladığında ürkütücü bir ses yankılandı. Hem hırlıyor, hem miyavlıyor, hem vıraklıyor, hem ciyaklıyordu. Hendekten tırmanırken üstünden sular damlıyordu. Çamur içindeki adımları şlap şlaplıyordu. Baktı ejderhaya, dedi.
Yaylan bakalım. Uzak dur. O benim cadım.
Ejderha adım adım çekildi geriye ve başladı titremeye.
Özür dilerim. Bir hata yaptım. Memnun oldum tanıştığımıza ama şimdi gitmek zorundayım.
Ve açıp kanatlarını havalandı, hızla uçtu, jet gibi kaçtı. Sonra o müthiş canavar birden dağıldı. Yeşil kuş brrr diye kanatlandı. Kurbağa brrr diye zıpladı. Kedi diye sıçradı. Köpek av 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 keyifle avladı. Cadı onlara hayran hayran baktı. Teşekkürler, teşekkürler binlerce kez diye haykırdı.
Teşekkürler.
Eğer siz olmasaydınız dostlarım, ben şimdi ejderhanın karnındaydım. Sonra kazanını doldurdu ve şöyle dedi gülümseyerek. Herkes bir şey bulsun getirip kazana koysun.
Herkes.
Kurbağa bir yüzer getirdi. Bir kozalak buldu kedi.
Kozalak.
Kuşun ince bir dal vardı gagasında.
Dal.
Bir kemik taşıdı köpek ağzından. Attılar kazana hepsini ve cadı karıştırdı, karıştırdı. Aldı eline değneğini, sihirli sözler fısıldadı. Miyaki!
Miyak.
Hazeki!
Kahve.
Aki!
Birdenbire harika bir süpürge fırladı dışarı. Koltukları vardı. Cadı ve köpek ve kedi için. Kuş için bir yuva ve bir duş vardı kurbağa için. Evet diye haykırdı cadı ve hepsi yerlerine tırmandı. Cadı süpürgeye bir dokundu. Hop! Kafile hemen havalandı. Bravo.
Öğretmenim, ben ne olduğunu anladım.